İyi günler sevgili izleyiciler. Yeni bir ajanda programıyla sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün hem bir haftanın değerlendirmesini yapalım hem de gündemde neler var bir bakalım istiyorum. Tabii gündemde güzel şeyler olmasını temenni ediyoruz. Ancak maalesef güzel şeylerden bahsedemiyoruz. Ama umudumuzu yitirmedik. Yeni günler, yeni heyecanlar demektir. Bunun da bilinci içerisindeyiz. Evet, geçtiğimiz haftalarda da manşet yaptık Çınar Gazetesi'nde. Dedi ki Büyük Cami'nin etrafındaki dükkanlar, yani arsa, Büyükşehir Belediyesi'nin SSK'ya olan borcundan dolayı devredilecek dedik. Daha sonra işte geri adım atıldı denildi. Büyükşehir buraya dükkanlar yapacak denildi. Biz de sevindik. Dedik ya en azından Ünyeli oradaki dükkan sahipleri yeni bir mekana kavuşmuş olurlar. Hem orası düzgün bir hal alır dedik. Tabii geçtiğimiz günlerde ben buranın büyükşehirde geri dönüşle alakalı Nihat Şen Başkan'ı aradım. Geri dönüşümle alakalı büyükşehirdeki yetkili kendisi olduğundan dolayı.
Hamza, önümüzdeki günlerde sana bilgi vereceğim. Bir iki noksanlıklar var. Onları halledince bir basın açıklaması yapacağım dedi. Eyvallah dedik. Aradan zaman geçti. Bir basın açıklaması yok. Fakat oradaki dükkan sahipleri burası yıkılacağından işte bir proje getirilmiş ortaya. Kendilerine de bu projenin basına sızdırılmaması gerektiğini söylemiş Nihat Başkan. Bunu da tabii anlamış değiliz. Araştırma yaptım. Buranın Büyükşehir'in SSK'ya olan borcundan dolayı SSK'ya devredildiğini öğrendim. Yani tapuda şu anda buranın sahibinin SSK olduğu, Sağlık Bakanlığı olduğu yazıyor. Şimdi ben de diyorum ki burası şimdi SSK'ya gitti. SSK buraya ne yapması lazım? Tekrar Büyükşehir alması için bir ihale yapması lazım. Bu ihaleye Büyükşehir'in haricinde herkes de girebilir mi? Girebilir. Yer değerlenir. Değerlendirmesi de lazım. Peki ihaleye çıkacak olan böyle bir süreçte Büyükşehir Belediyesi Orkent olarak burada bir iş yeri, iş merkezi yapıyor. Neye göre yapıyor? Arsa senin değil ki, senin olmayan arsanın üzerine sen böyle bir bina, iki katlı, üç katlı bir bina nasıl dikeceksin? Madem burayı zaten büyükşehir olarak sen yapacaktın, ne hakla burayı sen SSK'ya devrettin? Yani burada işin açıkçası bir Ali Cengiz oyunu var. Açık ve net söylüyorum. Burada bir Ali Cengiz oyunu var. SSK'nın arsası olan bir yere sen nasıl buraya iş merkezi yapacağım diyorsun? Ve bunun başlangıcı sen değilsin. Yani sahibi sen değilsin. SSK. Peki bir başka soru, bir başka vahim olay. Kişiler dükkan alacak olan iş yeri sahipleri para yatırdılar. Tabii ki yatıracaklar. Peki yatırdıkları para bankanın merkezi İstanbul'da, Ordu'da değil. Yetkili olan kişi de Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin bu olayla ilişkilendirdiği kişi, yani Nihat Şen, burada paranın alışverişiyle alakalı giriş çıkışları kontrol edebilecek tek yetkili kişi de Nihat Şen.
Şimdi ben Nihat Başkanıma bir iki soru sormak istiyorum. İstanbul'da bir ilçede belediye başkan yardımcısı iken yine burada geri dönüşümle alakalı, yani binalar yıkılıp yeniden bir inşa edilecek burası denildi. Daha sonra belediye ile arsa sahipleri arasında mahkemelik oldular. Mahkeme kararıyla belediyenin istimlak ettiği yerler geri verildi. İşin başında Nihat Şen vardı. Daha sonra Nihat Şen Ankara Kahramankazan'da bir proje için orada görevlendirildi. Bu görevini de yürüttü. Görev süresi tamamlandı. Daha sonra da seçimlerden sonra Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne yine bu geri dönüşümle diyelim binalar, eski binalar yıkılacak, yerine yenileri yapılacak. Bununla alakalı olarak Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne danışman olarak geldi. Ve ilk geri dönüştürdüğü yerde Ünye olacaktı. Buradaki büyük caminin etrafındaki yer olacaktı. Fakat burası SSK'ya devredildi. SSK'ya devredilen yerde niye biz burada badanaj ediyoruz? Madem burada biz bu işi yapacağız, SSK'ya niye devrettik? Madem bu para şimdi SSK'ya devrettiğimiz yerde, madem burayı tekrar parasını verip geri alacağız ya, Ali Cengiz oyunu yapmasaydık, buranın değeri neyse, sigortaya borcumuz neyse onu verseydiniz. Biliyorsunuz ihale yasasında öyle bugün askıya çıktım, yarın ihale yapıyorum yok. Oradaki vatandaşlara dediniz ki Şubat ayına kadar burayı terk edeceksiniz. Şubat ayına kadar burayı terk edilmesi için SSK'nın bir an önce burayı ihaleye çıkartıp sizin Büyükşehir Belediyesi olarak orayı almanız lazım. Bir yıl içinde de teslim edeceğim diyorsunuz. Ya hayal satıyorsunuz, hayal. Ve bununla alakalı oradaki iş adamları da Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Sayın Hilmi Güler'i aradıklarını beyan ediyorlar. Büyükşehir Belediye Başkanı da tabii ki işin ehemmiyetini ne kadar biliyor bilmiyorum. Bir sorun yok. Orası Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin paranızı yatırabilirsiniz diyor. Belediye Başkanımız Hilmi Güler ne diyor? Orası Büyükşehir Belediyesi'nin paranızı rahatlıkla yatırabilirsiniz diyor. Buraya çok dikkat edelim.
Belediye başkanı Büyükşehir'in diyor ama tapu SSK'nın diyor. Buradaki çelişki ne? Şimdi burası kimin? Bunun bir izahını yapalım. Yani Nihat Şen'den buranın tapusunun kimde olduğunu soruyorum. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden buranın tapusunun kimde olduğunu soruyorum. Ben sordum, öğrendim. SSK'ya devredilmiş. SSK'ya devredilen yerde niye badanaj yapıyoruz? Burada Ali Cengiz oyunu niçin oynanıyor? Ya Ünyeliler Ünyeli'den çektiği kadar kimseden çekmedi. Yani biz Ünyelilerden çektiğimiz kadar başka birisinden çekmedik. Biz sizleri bize hizmet edesiniz diye gönderiyoruz. Ama siz Ünye'ye hizmet yerine eziyet etmek için, cebimizdeki paraları almak için uğraşıyorsunuz. Ya çıkın kamuoyuna, deyin ki biz burada bunu bunu yapıyoruz. İki katlı dediniz, üç katlı oldu. İşte buranın altı otopark olsun, daha geniş olsun. Mesela yıllardır denildi ki denize yakınız, fazla aşağı indiğimizde deniz suyu olur dendi. İşte Üniport yapıldı. 4 katlı aşağı inildi. Bir sorun yok. Su da basmıyor, bir şey de basmıyor. Ünye'nin de otopark sorunu yok mu? Var. Peki bu yapmış olduğunuz projenin bir kat altına, iki kat altına, üç kat altına inilemez mi? İnilebilir. Peki bunları niye konuşmuyoruz? Ha, bunları niye konuşmuyoruz biliyor musunuz? Çünkü konuşturtturmuyorsunuz. Ben bunu yaptım, oldu diyorsunuz. Rejiden istirham ediyorum. Oraya yapılacak olan iş merkezinin görüntüsünü de ekrana yansıtabilirsek. Bunu kamuoyuyla paylaşsanız bu görüntüleri, biz de desek ki işte şu anda benim söylediğim gibi belki artıları vardır, eksileri vardır. Daha daha güzel yapmak için el birliğiyle yapmamız lazım da. Peki biz ne yapıyoruz? El birliğiyle maalesef hiçbir şey yapmıyoruz. Ben dedim oldu bittiye getiriyoruz. Ben yaptıysam olur. Ben ne dediysem o. Bundan kurtulalım artık. Yani bu işi bitirelim. Ben ne dediysem o olmasın. İstişare, istişare, istişare. İstişareden kaçınıyoruz. Güzel şey yapmıyoruz. Güzel işler yapamıyoruz.
Valla ben Nihat Başkan'dan, Nihat Şen'den bu konuyla alakalı gerekirse televizyonumuza çıkıp program yapmak istiyorum. Aradığımda konu bitsin görüşeceğim, konu bitsin görüşeceğim. Madem konu bitmedi sen niye para toplamaya başladın? Madem buradaki sorunu çözmedin niye bu kişilere dükkan satmaya başladın? Ve dükkan ihaleyle yapılır. Dersin ki kardeşim burada 40 kişi var. Benim yapmış olduğum projede 60 tane dükkan var. 40 kişi eğer burada almak isterse öncelik buranın, diğer dükkanları da ihaleyle satılığa çıkarıyorum dersin. Şartları koyarsın. Herkes de ihaleye girer. Parası olan alır, parası olmayan almaz. Bunları niye yapmıyoruz? Niye ihaleye çıkmıyoruz? Yaptığımız işi lütfen düzgün yapalım, şeffaf yapalım, kamuoyu önünde yapalım. Hiçbir şey kapalı kapılar arkasında olmasın diyorum. Bu haftalıkta tek konu üzerinde yorum yapmış olalım. Haftaya bir konuk gazeteci arkadaşımla haftayı değerlendirmiş olacağız. Bundan sonra AJANDA programında her hafta farklı bir gazeteci arkadaşımla sizlerin huzuruna çıkmış olacağız. Bu haftalık bu kadar diyorum. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle. Şimdilik iyi akşamlar, hoşça kalın.